Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün au pair'likle ilgili son bir konudan daha bahsedeyim. Konu değil de aslında başıma gelen bir olaydan bahsedeyim. Ve sanırım au pair'likle ilgili de e, vereceğim bilgiler e, bu kadar. Bu son video olabilir au pair'likle ilgili ama daha farklı videolara yöneleceğim. E, evet, heh, konumu anlatacaktım, yine unuttum. Zaten daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Hani demiştim ki aile değiştirdim. Ben o sürede arkadaşımda kaldım kursum bitene kadar. O süre içinde ben araştırmaya başladım arkadaşlar. Yani ben başka bir iş yapabilir miyim? Yani hemşire olarak gideceğim ya, acaba bir yerlerde çalışabilir miyim diye hemen böyle bir araştırmaya başladım. Vize türü değiştirilebilir mi? O zamanlar bana şunun bilgisini vermişlerdi. Gittiğin Ausländerbehörde'nin e, inisiyatifine bağlı, yani gittiğin yabancılar dairesinin e, inisiyatifine bağlı diye söylemişlerdi. Neden olmasın demişlerdi. Ama tabii e, bu kadar kolay değil. E, ben şöyle yaptım. Hemen buradaki akrabalarımı aradım. Eşimi, dostumu aradım. Kimin Almanya'da akrabası varsa yakın çevrede bana yardım etmesi için. Özellikle Almanca bilen birisinin yardım etmesi için hemen bir yardım çağrısında bulundum. Sağ olsun. E, niye yardım çağrısında bulundum arkadaşlar? Dedim ki au pair'lik benim için gerçekten zor ve ben bu ülkeye çok emek e, sarf ederek geldim. Yani çok mücadele ettim. E, bir tane aile iyi olmadı diye mücadelemi bırakamam. Yani devam et. Elinden ne geliyorsa yap. Hani hemen vazgeçemezsin dedim kendime. Çünkü şimdi au pair'lik için e, şey, e, evrak verenler, yani süreci takip edenler bilir ne kadar zor olduğunu. Daha buradaki işlerin ne kadar zor olduğunu. Almanya'daki kısmı işin başka bir zor boyutu zaten. Ondan da bahsetmiştim. Hani lütfen bunları da dikkate alırsanız gerçekten zor olacak. Onu bilip gidin lütfen. Lütfen. Ve yapabiliyorsanız burada da yine bahsedeyim. Almancanızı en az B bir yapıp öyle gidin. Gerçekten çok zorlanacaksınız. Ki Türkiye'de gördüğünüz B bir gerçekten Almanya'da A iki birin konuları gibi düşünebiliriz. Gerçekten biz çok basitten işliyoruz. Yani ben e, kurslara katılıyorum. Hem Türkiye'de B bir kursu alıyorum hem de Almanya'da online bir tane B bir kursu alıyorum şimdi. Double alıyorum. Ee, ya arada ciddi farklar var arkadaşlar. Ben Türkiye'deki kursta sınıfıma göre daha iyi düzeydeyim. Ama Almanya'daki kursta sınıfıma göre kötü bir düzeydeyim. Öyle düşünün yani. Ee, evet. Heh. Şimdi şöyle oldu. Tabii bu aramızda kalsın çünkü acente bilince hoş olmayacakmış. Öyle demişti benim Türkiye'deki acentem. Ee, tabii ben şöyle yaptım. Ee, dedim ki e, hı, Hemen bir eş dost tabii ki e, sağ olsun e, akrabalarım, sevdiğim insanlar yardım ettiler. Orada bir tane tanıdık abi vardı, Almanca bilen, otuz yıldır orada yaşayan. Ee, eğer bir gün bu videoya denk gelirse abiye de buradan içten teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten çok yardım etti. Ama ben sonrasında hiç aramadım. Vefasız kız işte. Neyse, tekrar gittiğimde inşallah arayıp abi buradan bir şey istiyor musun diye soracağım. Hayırlısı olsun bakalım. <laughs> Şöyle oldu. Asıl konuya döneceğiz ama ben böyle garip garip şeyler anlatıyorum. Neyse artık. Oraları bilmiyorum. Şey atlarız. Keseriz ya da. Ee, heh. Şimdi abi sağ olsun hemen şey yaptık. Abiye durumu özetledim. Abi dedim valla ben au pair'lik yapamam. Bu aile bana çok çektirdi. Hani yeni bir aileyi kaldıracak enerjim de kalmadı. Hani iş değişikliği yapalım abi, başka bir şey yapayım. Ee, şey de yapmak istemedim açıkçası arkadaşlar. Yani mülteci konumuna düşmek istemedim. Yoksa kaçıp iltica başvurusu falan gibi süreç. Eğer çok isteseydim zaten au pair olarak kalırdım. Au pair olarak kalmak istemeseydim de ilticacı olarak kalırdım. Ama e, ikisini de tercih etmedim çünkü ben benim hayallerim farklı. Daha farklı yollarla tekrar gelebilirim. Hiç e, hiç o toplara girip de e, şey yapmayayım, kirletmeyeyim dedim. Geçmişimi, pasaport geçmişimi mi desem, sicilimi diyeyim. Ee, sağ olsun abi şey yaptı. Dedi ki o zaman biz bölgedeki Altenheim diyorlar onlara. Yaşlı bakım evi Almanya'da çok fazla var. Biz onlara başvuralım dedi. Biz sırayla çevredeki Altenheim'lere dedi ki gidip durumumuzu anlatacağız, bu kadar yani. Abi de Almanca bildiği için e, tabii ben daha rahatım. E, biz sırayla e, gittik ve Altenheim'lere tek tek e, konuştuk arkadaşlar. İşte böyle böyle şansa e, eve çok yakın bir Altenheim'de e, eleman eksiği varmış. Ve şey dediler, tamam gelin dediler. E, ama dedi ki gelsin bir görsün, bir beş altı saat çalışsın, sonra ona göre karar verelim. Ben gittim arkadaşlar, beş saat kadar Altenheim'de öyle e, gözlem dediğim, çalışmak dediğim, hani nasıl işleyiş onu görmek amacıyla zaten çağırmışlardı. E, gördüm arkadaşlar yaşlı bakımı, bildiğimiz klasik yaşlı bakımı tabii ki. E, onlar da beni beğendiler. Yöneticisi e, gerçekten gözlerinde gördüm zaten beni çok beğendiğini. Hemen kısa bir mülakata aldılar. Tabii abi aracılığıyla. O Almanca soruyor. İngilizce çok iyi bilmediği için, benim İngilizcem daha iyi olduğu için İngilizce anlaşamadık tabii ki. E, şey yetkili hanımla, müdüreyle. O yüzden abi Almanca tercümesini yapıyordu.
Ama durumu anlattığımız için e, hızlıca şey yaptık. Hızlıca mülakat yaptı, e, sözleşmeyi imzaladık. Bana dedi ki haftada yirmi saat çalışacaksın. Ben dedim ki ben aynı zamanda kursa da gitmek zorundayım. E, saatlik on sekiz euro demişti e, o zaman. Hala sözleşme bende. Bana tekrar gelirsen mutlaka seninle görüşmek isteriz demişlerdi. Bakalım. E, on sekiz euro işte haftada yirmi saat ama cumartesi pazar da çalışabilirsin değil mi? Çünkü bizim eleman eksiğimiz oluyor gibi demişlerdi. Tabii ben de demiştim yani kursuma göre ayarlarsanız neden olmasın her şeyi. Kurs saatlerim dışında her gün haftada dört saat ben gelip çalışabilirim. Ortalama bin beş yüz altmış sekiz euroya falan denk geliyordu arkadaşlar. Yani hani au pair'likten daha iyi. Hem dil kursuna para verebilecektim. Hem de e, bir ev tutamasam da ki çok zor zaten o parayla ev tutmak. Küçük bir V G tutabilirdim, yani bir oda tutup dil kursuma para verip aynı zamanda e, Altenheim'de çalışıp geçimimi de sağlayabilirdim bir süreliğine. Bana dedi ki hani denkliğin olmadığı için on sekiz euro, denkliğin olursa saatini arkadaşlar yirmi yedi euro falandı. Bir de yarım, e, haftada yirmi saatti, hani haftada kırk saat, saatlik yirmi yedi eurodan çalışınca e, brüt ne bileyim dört bin küsür mü ediyor? Sallamış olmayayım, o zaman hesaplamıştım ama e, öyle demişlerdi bana. Bir de oraya Fachkraft olarak, yani hemşire olarak gittiğin zaman ki oradaki Alman hanım hemşireydi ve hiç yardım etmiyordu. Allah onu kahretmesin. <laughs> E, oradaki Türk abla çok şikayet ediyordu bu durumdan. Yani bu Almanlar hiç çalışmıyor diyordu. E, o biraz daha ilaç toparlama, sisteme veri girme falan öyle şeylerle uğraşıyordu. E, ne diyorlar ona? Hilfepflegerin, yani yardımcı destek hizmeti, bakım hizmeti gibi düşün. Ee, ben o şekilde başlayacaktım. Ee, onların biraz daha hem maaşı az hem de iş yükü biraz daha farklı oluyordu. Ama denkliğim olmadığı için, yani denkliğin olduktan sonra Fachkraft olarak e, orada çalışıp gayet de güzel paralar alınabiliyormuş aslında. Tabii ben sözleşmeyi falan da imzaladım ama şöyle bir sıkıntımız vardı. Ausländerbehörde biliyorsunuz, bilmiyorsunuzdur. Randevu usulüyle çalışıyor ve almak çok zor. Ve randevusuz kesinlikle içeri almıyorlar. İki tane, girişte iki tane izbandut gibi polis duruyor böyle. Ya hiç de polis kılıklı değillerdi valla. Böyle suçlu tipleri vardı. Tabii bunlar işin şey kısmı, ironi kısmı. Ee, sonra şey, heh, Ee, abi dedi ki ya biz elimizden geleni yapacağız, sağ olsun, Allah razı olsun gerçekten. Almanya'da hiç böyle şeyler yapılmaz. Biz randevu pat diye girdik. Tabii polisler bizi içeri almadılar. Ee, sözleşmemizi imzaladık, maddeleri, her şeyi hallettik. Ben Türkiye'deki acenteyi de aradım, dedim böyle böyle, eğer yapabilirsem ben iş değişikliği yapacağım. Dedi ki diğer acente e, bunu öyle algılamasın. Dedi kesinlikle buna izin vermiyorlar. Hatta direkt sözleşmeni feshederler. Ee, ben de dedim yani olursa feshetsinler, <laughs> ne yapalım. <laughs> Ama e, işler umduğum gibi gitmedi arkadaşlar. Ausländer ve abi şey aradı. Aradı ulusal bilmem şey numaralarını, acil bu kız böyle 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 bir şikayet olmuş. Hani e, e, şey yaptı, hemen dönüş sağladılar gerçekten. Almanca bilince bütün kapılar açılıyor arkadaşlar. E, o yüzden dil bilmek çok önemli diyorum. Çünkü ben bu halimle hiçbir şey yapamazdım. Ama Almanca bilen abi sağ olsun e, şeyi yolu yordamı da biliyordu. otuz yıldır oradaymış. E, hemen şey yaptı işte, aradı böyle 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 böyle, konuştu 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 da konuştu. En son e, şey oldu. Ausländerbehörde dedi ki dedi ki siz au pair olarak geldiniz. Vize türünüzü bir yıldan önce, çünkü bir yıl sonra bitiyor senin vizen. Benim vizem on dokuz Ağustos'ta bitiyordu. Yani daha e, bugün dokuz gün var hala aslında bitmesine. Eğer bu işte çalışmak istiyorsanız ülkeye geri dönün ve, ve bu vize türüyle tekrar başvurun dedi Ausländerbehörde. Yani dedi ki sizin şu mevcut koşullarda vizenizi değiştirmeniz mümkün değil dedi arkadaşlar bana. Ee, öyle bir talihsizlik de yaşadım. Yani sınırları sonuna kadar zorlamış olduk ama bazen olmayınca olmuyor arkadaşlar. Ee, sonra zaten olmayınca e, bana e, acente, Almanya'daki acente Berlin'deki ikinci cici ailemi buldular. Gerçekten de cici ailem. E, onlara göre çok daha iyilerdi ama hani tipik Almanlar, e, yine de onlara da çok teşekkür ederim. Hala arada yazıyorlar. E, çocukların fotoğraflarını atıyor anne sağ olsun bana. Arada soruyor. Ben de arada soruyorum. E, onlar gerçekten e, bana gerçekten çok daha iyi davrandılar. Onlarla ilgili de küçük bir anımı anlatmak istiyorum. Yani bu benim için gerçekten çok önemliydi. İkinci ailem, ben onlara e, yirmi sekiz Şubat'ta döneceğimi söyledim bir hafta önce. Tabii önce biraz kızdılar. Bana küstüler. Beni, bizi yüzüstü bırakıyorsun dediler.
Çocuklar sensiz ne yapacak, özellikle ikincisi dedi anne. Daha çok annesi sen gibisin demişti bana hatta. Çünkü ben yavrucuğumla çok güzel bir bağ kurmuştum. Hala çok seviyorum onu gerçekten. Ee, şahane bir çocuktu. Ee, büyüğü biraz yaramazdı ama e, küçüğü şahane bir çocuktu. Küçücük tek kusuru birazcık inatçı olmasıydı. O da tabii ki iki yaş sendromu, yani çok normal böyle şeyler. Ee, onlar benden önce, eğer ben gitmeseydim onlarla beraber İsviçre'ye kayağa gidecektim. Ama zaten ben daha önce İsviçre'ye gittiğim için e, gitmek istemedim arkadaşlar kayağa. Bir de beni yol tutuyor. Yollar böyle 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 o Alplere mi çıkıyorlar, ne yapıyorlarsa. E, yollar kötüydü yani. E, orada bir tane şey evleri varmış. Ne diyorlar? Dağ ev mi? Herhalde. E, ondan sonra şey, onlar ben bir hafta sonra cuma gideceğim. Onlar benden önceki cuma gittiler ve evi bana bıraktılar arkadaşlar. Ben dedim ki hani problem değil, ben kalacak bir arkadaş bulurum. Gidene kadar hani sizi rahatsız etmeyeyim. O dedi ki saçmalama, olur mu öyle şey. Gidene kadar tabii ki de burada kalabilirsin dediler. Koskocaman arkadaşlar dört katlı koca evi emanet ettiler. Benim için gurur verici bir şey yani. E, demek ki e, onların güvenini kazanmışım. Bana gerçekten güveniyorlar. E, ki koca evde beni yalnız bıraktılar arkadaşlar. Diğer ailem maalesef ki öyle değildi. E, iki dakika gittikleri yerlerde bile hemen evin ortasına bir tane kamera bırakıyorlardı. Kötüydü yani. E, nerede kalmıştık? Heh. İşte bu hikayede böylece e, bu şekilde devam etti arkadaşlar ve burada küçük bir şeyden daha bahsedeyim. E, bir diğer au pair arkadaşım parası olmadığı için au pair'lik dışında hafta sonu çalışabilir miyim diye Ausländerbehörde'ye e-mail yazmıştı ve yine e, Ausländerbehörde diyorum ama yabancılar dairesi. Almanya'ya giderseniz çok sık duyacaksınız çünkü çok sık haşır neşir olacağınız bir kurum. E, O onlar da şey demişti. Au pair olarak çalışırken ekstra bir iş yapamazsınız. Yani sadece au pair ne üzerine geldiyseniz onu yapabilirsiniz. Vizeniz bitene kadar. Bir yılın sonunda vize türü değişikliği yapabilirsiniz. Ama ondan önce au pair olarak geldiyseniz ekstra bir iş de yapamazsınız demişti arkadaşlar arkadaşıma da. Yani bunlar önemli bilgiler. O yüzden hikayenin arasında bunları da serpiştiriverdim. Ee, evet sanırım bu kadar. O zaman görüşürüz. Bay bay.